Hoş bulduk. Yaşam Vadisi. Vallahi bu bana harika bir sürpriz oldu. Seni ben nereden tanıyorum ya? Tanışmış mıydık seninle biz? He? Tanışmış mıydık? Hı? Senin adın ne? Adın ne senin? Söyle bakayım. Çok memnun oldum.
Çalışmalardan çok memnunum.
Bana karne. Harikasın. Teşekkür ederim sana. Harikasın.
Teşekkür ederim.
Aman Allah'ım. Teşekkür. Bakayım ne almışım. Notlarıma bakayım. Ama müthiş. Öyle düşünüyor musun? Sen pek iyi mi düşünüyorsun? Tamam, çok teşekkür ederim.
Tabii orada içeriği önemli.
Harika.
Hangi konularda olduğu önemli.
Tabii. Hepsi var vallahi.
Evde her yerde lütfen çok geri dönüşüm kutusu olabilir mi?
Olabilir. Çok koyduk ama biraz daha koyalım.
Hı hı.
Tamam mı?
Çünkü her yerde herkes atmıyor da.
Aynen öyle.